Geldiniz. Ben Mizah Caddesi'nin admini Veysel. Bugün size nasıl çok hızlı bir şekilde rank atlayabileceğinizi göstereceğim. Bu arada şimdi benim Silver iki olduğuma bakmayın. Yani gerçekten hani iki üç gün içinde beni de göreceksiniz. Çok hızlı rank atlayacağım. Taktiklerini anlatacağım düzgünce. Hem yaklaşık yedi sekiz tane gerçekten video izledim. iki üç saat vaktimi aldım. Hem gerçekten kendi bilgilerimle. Arkadaşlar önce maçlarına bakınca otuz üç kilo, otuz üç kilo yirmi beş falan. Bu normal çok iyi bir skor diyen iyi. Ama ben pek iyi oynayamadığım için normalde yani çok kötü oynuyordum. Kendimi çok geliştirdim. yirmi dört yani nerelerde yirmi üç yirmi altı, otuz on beş. Bir de arkadaşlar ben buradaki bütün maçları Nova'larla girdim. Mesela bu maç e, hepsi Nova. Zaten kuzenim, kuzenim tanımıyorum. Yani hepsi Nova'ydı arkadaşlar. Ondan dolayı bu killleri aldım. Biz birazcık daha maçı saldık. Öncelikle arkadaşlar kesinlikle takımlı girin. Öyle rastgele solo rekabetçi girmeyin. Ee, hangi mapler daha fazla kazandırıyor? Arkadaşlar Dust iki çok az kazandırıyor. Yani bunu gerçekten C S G O'nun kendi, kendi şeyinden de öğrenebilirsiniz. Kalk ben size Vertigo'yu, Train'i tavsiye ederim ama yüzde doksan bilmiyorsunuzdur o mapleri. Benim gibi Change, Mirage, Inferno. Onlar gene Dust ikiye göre daha iyi ve ben bence bilmiyorum, Dust ikiye göre daha da güzeller. Şimdi arkadaşlar aim maplerine girelim. Cidden iki üç gündür çok çalışmaya başladım. Size göstereceğim. beş altı tane aim map'i göstereceğim çok güzel. Ben bu aim map'ini hepiniz biliyorsunuz. Şu anda kanala yeni izleyen kişiler varsa abone olup bildirimleri açsınlar arkadaşlar. Bizim sürekli efsane bir çekilişlerimiz oluyor. Yani çekilişlerimizden de haberdar olurlar. Bu arada açıklamaya Discord sunucumu bıraktım. Oraya gelip beraber falan yani takım kurabiliriz. Zaten bir takımımız var. Ve siz de oynayabilirsiniz. Arkadaşlar benim tavsiyem, bence güzel kafalar demeyin de yani her zaman keleşle antrenman yapın. Açtık. Tamam, bu güzel. Arkadaşlar ben zaten bir iki saat önce bir girmiştim. Şu an saat gece dört. Tabii benim gibi vurmamanız lazım yani. Tabii birazdan mesela benim de elim ısınacak. Son şeylere bakınca. Bir de arkadaşlar kesinlikle F P S'iniz, F P S'inizin yüksek olması lazım. Ondan dolayı dört üçte oynayın. dört üçte başta, baş, başta alışmak çok zor ama sonradan bırakamıyorsunuz. Çok iyi oluyor. Atıyorum altmış F P S alırken çok rahat bir şekilde iki yüz F P S alabiliyor, alabiliyorsunuz. Çözünürlüğü de çok düşük tutmanız lazım. Arkadaşlar aim bot, ben bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Ben birazcık daha size map'i tanıtmak için ben girdim. Ben ama her gün en az bin kişi öldürüyorum. Yani bin değil de yani toplamda bütün maplerde toplam beş yüz kesinlikle öldürüyorum yani. Hepsi H S yani böyle gayet böyle shoulder peek falan yapmaya çalışıyorum.
Böyle arkadaşlar, hemen şimdi diğer map'imize geçelim. Ben fazla fazla oyalanmayacağım. Ben şöyle iki saat içinde girdim. Neyse, çok hızlı bir şekilde. Face Aim Reflex. Çok yani bence e, güzel bir map'ti. Yani birazcık da eğlenceli böyle. Bir de arkadaşlar bunun farklı bir grafiklisi var. Onu da göstereceğim. Bence gayet güzeller. Ben bir takıma girelim. Terörist olduk. Arkadaşlar bunlar aşağı düşmemesi lazım. Ha, bunların kafalarına sıkmanız lazım. Sizi öldüremiyorlar. Yani bu burada godlısınız ama aşağı düşmemeleri lazım. Ya ama arkadaşlar şöyle tek tek vurmanız lazım. Yani benim gibi taramam böyle vurmanız lazım. Hani gerekirse yani şey olsun. Yani beş altı defa böyle böyle deneyin ama kafaya. Arkadaşlar işte yani gerçekten buna bayağı çalışa çalışa zaten birazdan yani küçük de ufak da olsa bir değişim zaten. Bu arada daha da zorlanmaya başlıyor arkadaşlar, zaten fark etmişsinizdir. Küçük küçük hemen daha başlayalı beş dakika olmasına rağmen hem konuş. Hani zamanında mesela ben bunu bayağı bir yapıyorum ama hani refleks gerçekten bunun da çok etkili ve çok iyi bir map olduğunu düşünüyorum. Bir de arkadaşlar kesinlikle rekabetçilerden ısınmadan girmeyin. Yani bu da böyle bir map. Yani bayağı bir kolum ağrıdı. Zaten hepsi yani açıklamaya linkini vereceğim arkadaşlar. Hemen basıp girebileceksiniz. Bunu pek beğenmedim arkadaşlar. Ondan dolayı önermeyeceğim. Özel. Yani bunların hepsini yani koyacağım. Bence gerçekten çok güzel yani mapler. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu bayağı açacağım. Ayrıca bildirimleri açsanız off. Tamam. Arkadaşlar bunun mantığı biraz daha farklı. Dediğim gibi sadece keleş seçin tabi. Sonra şu anda otuz mermimiz var.
Heh, tamam. Şimdi işimiz bayağı zor. Mesela ben bunu çok zor yapıyorum. Burada sürekli neden sen adamın kafasına mermiyi vursam bile iki defa sıkıyorum. Ben öyle one tap böyle tak. Hani hiçbir zaman adamın mermi kafayı hedef alsam bile yapamıyorum. Şimdi tamam, mermimiz var ama çok böyle çok şey bulmaya çalışacağım. Bir de arkadaşlar size muazzam tane sprey taktiği de göstereceğim. Şu an otuz mermimiz var yapmak için. Yani pek uygun bir şey değil de. Heh. Gösteriyorum yani bunu da Unlost Berk'te, ben Berk Tepe'den öğrendim ama iki yıl önce falan paylaşmış video. Arkadaşlar A ile D tuşlarına aynı anda böyle basarak ateş ediyorsunuz. Mermi çok hızlı gidiyor. Mesela buradan normal sıkınca böyle. Yani biliyorsunuz zaten. Sprey yapınca anca oturunca oturunca yani zar zor. A D'de yani bir de ben şimdi yani şimdi mermiler hizası gittiği için göremiyorum ama ilk altı yedi mermi kesinlikle aynı noktaya geliyor arkadaşlar. A ile mesela şöyle gör. Adam aa bunlar hareket ediyor ya. Tamam, şimdi normal oynayalım. Yani arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Şu an gene. Ben arkadaşlar hiçbir türlü böyle göğsüne falan vurmayın yani. Amacımız burada eğitim ya. Yani ben size gösterme amaçlı. Bu da arkadaşlar böyle bir map. Gerçekten ben güzel bir map olduğunu düşünüyorum. Evet, gösterdik. Bunu beğenmedim. Gösterdik. Gösterdik. Son kalan map'imiz arkadaşlar. Bu da az önceki map'imizin daha farklı versiyonu ama daha güzeli bence. Çünkü hani şey göstereceğim zaten. Ha çünkü mesela az öncekine got açabiliyordu. Yani direkt otomatik olarak hiç ölmüyordunuz. Bunda normal. Burada nerede ya?
Arkadaşlar U S P'de bu arada çok önemli bir yani silah zaten biliyorsunuz. Bu arada az önce daha yani videoda girmeden önce bütün mapleri bir denedim yani. Hiç oynamadım da gerçekten ama baktım. Gayet de düzgün bir şekilde hani A K vardı. Yani şuraya geliyordu arkadaşlar, seçiyorduk çok düzgün bir şekilde de yani. Ne oldu bir daha abi? Ha, burada da T'yi seçince işte. Arkadaşlar zaten bana aynı mantık. O gördüğünüz şeyin aynı mantığı. Bu arada bence benim en yararlı bulduğum map'te videoyu bitirelim. Yani ben şu map'ten daha hani sıralamamı yapayım. Bu. Ha, bu ikisi aynı yani de bu da güzel. İkisi de güzel. Sonra bu. Sonra bu arkadaşlar. Tabii sizin elbet bildiğiniz map'ler vardır. Videoyu da bu map'le bitirelim. Açıklama kısmında Instagram linkim olacak. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Her, her zaman D M'lere bakıyorum yani öyle bir bekletmem. Maksimum iki üç saat beklersiniz. Heh. Bura, evet, terörist. I see. Ben daha çok uzaktakileri vurmaya çalışıyorum. Arkamdan. Arkadaşlar tam daha düzgün bir şekilde bir. Yani birazcık arkadaşlar yavaş yavaş yapa yapa ısınıyor. Yani şimdi ben buraya tabii genelde böyle videoları en az keleş üstü, lem üstü falan çekiyor. Yani gerçekten yardımcı olmaya çalıştım. Sorularınız olursa D M'den yazarsınız. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.